Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün diyelim. İlk gün x sayfa kitap okudu. Daha sonra iki x eksi on yapar. iki katından on eksik. Üçüncü günde bunun iki katından on eksik. iki çarpı iki x eksi on, on eksik deriz. Şurayı düzenleyecek olursak dört x eksi yirmi, eksi on daha, eksi otuz yapar. Dördüncü günde bir öncekinin iki katından on eksik. iki çarpı dört x eksi otuz deriz, eksi on deriz. Bunu düzenlersek de sekiz x eksi altmış eksi yetmiş olur. Toplam yüz on beş sayfa var. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört parçanın toplamının yüz on beş olduğunu söyleyebiliriz. sekiz, dört daha on iki, on dört, on beş. on beş tane x, diğer tarafta yetmiş, otuz, yüz, yüz on, eksi yüz on eşittir yüz on beş diyebiliriz. Bunu diğer tarafa atarsak iki yüz yirmi beş yapar. on beş x eşittir iki yüz yirmi beş. on beşe böldüğümüzde de x eşittir on beş olacaktır. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.